Bugün arkadaşlar e, Lumber Tycoon oynuyoruz. Lumber Tycoon'un asıl amacı böyle odunları kesip ve yeni odunlar almak ve yeni, yeni odunlarla da yeni ağaçlar kesmek. Amacı bu. Ve şimdi ben bun, böyle normal odunları buradan geçiriyorsunuz ve sonra da buradan e, şey e, böyle bir şey oluyor işte. Neyse biz oyunumuza... Allah! Oh! Hepsi bir yere dağıldı. Neredeler?
Elazığ'da dört virgül bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sarsıntı on iki buçuk sıralarında hissedildi.
Neredeler? Lan bunlar uzaya uçtu herhalde. Lan siz uzaya mı uçtunuz? Ne oldu? Lan bir taneci bile yok ya.
Sivrice olduğunu açıkladı.
Bunları toplamak için zamanım yok benim.
İlçelerden de hissedildi.
Allah Allah. Ha ben şimdi ne yapacağım?
Deprem sonrasında tweet atan Elazığ Valisi Erkaya Yörük, herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığını açıkladı.
Neyse en iyi odunlar kazalım. Aha.
Deprem nedeniyle herhangi bir can ve mal kaybı yaşanmadı.
Orada siyah bir şey var. Ne ya? Ha, ağacın bir şeyi işte falan filan. Neyse bu keselim lan. Allah bir şey çıktı lan. Keselim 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 lan. Kesiyoruz kesiyoruz kesiyoruz.
Aşılar bulunmaya başladı ama Bilim Kurulu üyesinden sürpriz bir açıklama geldi.
Aha vallahi oldu. Gidi.
Mevsimsel koronavirüslere karşı her sene tekrar hassas hale geliyoruz.
O evet.
Aşıda, aşıda şimdi gördüğümüz şu, bugünkü bildiğimiz antikor oluşturuyoruz.
Şurayı da keselim.
Bir miktar belki hücresel cevap oluşturuyoruz ama o azalabilir. O nedenle bugünkü bilgiye baktığımız zaman şunu görüyoruz.
Bunları e, şu böyle satarak çok fazla para kazanacağız arkadaşlar.
Bizim hemen hemen yedi ila sekiz ayda bir ya da yılda bir kere aşılanmamız gerekebilir eğer virüs böyle kalırsa.
Şunu da koyalım.
Peki koronavirüsün mutasyonu halinde bugünkü aşılar koruyucu olacak mı?
Gidelim. Belki sığar. Evet sığdı lan.
Gripteki gibi değişik gövdelik gösterirse, mutasyon gösterirse o zaman da o yeni gelişen tipe bakmamız lazım.
Sığmadı. Sığmadı. Lan.
Tamamen mi farklı yoksa farklılık küçük, benim daha önce olduğum aşının koruma ihtimali var mı diye.
Evet, şimdi bunu buraya koyalım.
Tamamen farklıysa o zaman aşının yapısının da değişip gripte olduğu gibi yeni virüse adapte olarak gene her yıl aşılanmak gerekebilir.
Lan rotaya bastım yanlışlıkla lan. Bu buradan düşer lan. Lan bu buradan düşüyor.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara, aşıda bir dozun yetebileceğini söyledi ama insanların ikinci defa aşılanmaya nasıl cevap vereceğini görmek lazım dedi.
Heh. Onu. Hop. Bu da, bu da oldu mu tamamdır.
Büyük olasılıkla tek yetecek gibi görünüyor.
Bu da oldu tamamdır abi.
Ee, ama bunun cevabını verebilmek için ancak önümüzdeki dönemi görüp ilk defa aşılananlarla ikinci defa aşı uygulandığında nasıl cevap vereceklerini görmek lazım.
Lan. Lan. Lan bu niye sığmadı? Lan bu niye sığmıyor?
Bir kere yetebilir ama yetmeme olasılığı da var.
Lan.
Yani bu bugün için bizim cevap verebileceğimiz bir şey değil.
Hi lan. Lan.
Çalışıp değerlendirip ona göre vermek lazım.
Heh, şimdi oldu. Durun arkadaşlar. Heh, şu televizyonu kapatalım ya, haber çıkıyor falan filan. Neyse siz onu boş verin. Ben kapattım zaten.
Bunu tam da yerine oturtmalıyız. Ancak olmuyor lan. Lan. Üstüme geldi. Neyse biz de böyle taşıyalım. Hayırlısı artık. Aha birisi düştü. Al birisi düştü. Ben senin düştüğünün icabına bakarım. Bunu böyle. Şuraya da keselim. Ha, bunu alalım. Şöyle şuraya koyalım. Evet. Lan. Lan koymuyor. Heh. Şimdi lan. Heh, geliyor. Yavaş yavaş. Geliyor. Şimdi de bu geri kalanları götürelim. Lan döndü döndü fazla döndü. Bu küçük olduğu için fazla dönüyor herhalde. Anlamadım. Allah. Aa, dönecekti ya. Dönmesini istiyordum. Ha, şöyle. Bunu da onun gibi. Bunu da oraya götürdük mü bu iş tamamdır. Abi bu iş tamamdır. Lan. Lan bu olmuyor. Lan yerleşmiyor. Lan. Lan bu yana yerleşmiyor. Allah Allah yerleşmiyor lan. Allah Allah ben. Lan. De, lan, lan diyecektim lan. Lan bu niye yerleşmiyor? Kısıldım ya. Şerefsiz. Oh be sonuna giriyor. Şunu da keselim. Herhalde bu yeter. Değil mi? Ee, tamam. Allah. Lan. Go. Go. Lan. Olmadı. Lan. O gir. Lan. Girsene. Lan oğlum girmez zaten lan. Ha, şuradaki aralık yüzündenmiş. Heh, çıktı mı lan? Ben yanlış yer kesiyorum. Heh, şimdi girdi. Şimdi girdi ya. Olur lan, girmedi. Bu hiç girmez lan.
Aha, olmadı lan, bu hiç içeriye girmeyecek mi salak olun. Odun. Lan. Hiç içeriye girmez bu ya. Gözlerim kaşınmaya başladı. Eh. Gir, gir. Burada arabam gittiği için. Eğer bu sefer de arabam uçarsa vallahi bu oyundan çıkacağım ya. Vallahi bu oyundan çıkacağım arkadaş. Vallahi diyorum. Lan keselim. O. Kestik tamam. O. Kes kes kes. Çok güzel kestik. Ulan. Oo, koyalım. Lan. Koyulmadı lan. Dur Allah. Lan bu yukarıya çıkıyor. Lan. E, e, lan olmuyor. Olmuyor lan. Allah Allah, ne olmuyor? Biz bütün işimizi bununla mı harcayacağız on beş dakikamızı? <sighs> Allahu Ekber. Lan gitmiyor, tamam ya, anladık. Boş ver. Biz şunları toplayalım. Lan? Nasıl olur? Bir şey, salaklık var. Allah Allah, ne oluyor lan? Alamıyorum. Zahçı. Zahçı kim? Zahçı kim? Şu menüye girelim. Zahçı, zahçı. Demek sen bana öyle yaptın ha. Bunları arabama koyacaksın. Koyacaksın. Çok güzel olacak diye. Niye senin bu odunlar? Benimdi, benimdi. Nasıl böyle oldu? Allah Allah. Lan kulaklığım çıktı. Heh. Kulaklığım. Ha? Allah. Ee, gidelim, gidelim. Neresiydi? Hı. Oynayalım. Ne oynayalım? <laughs> Şunu oynayalım. Hadi. Lan. Evet.
Gidiyoruz. Buradan sonrası kolay. Dur kulak. Dur kulaklığım. Oy çok kötü. Ekranımızı büyütün. O nereye kaçtı? Dur nereye kaçtı lan? O kadar yere. Nerede lan? Lan? Şuradan gidelim. Buradan geliyor lan. Arkadaşlar bugün onunla dalga geçeceğiz. Küçük köpek, küçük köpek kuyu nereye? Küçük büyük adam, büyük adam kuyu nerede? İsi bir doksan altı popon nerede? Popom yok da benim. Ama var. <laughs> Ama var senin popon. Lan. Lan, lan, lan. Allah Allah çok kötü ya. Aha gördüm lan. Şuradan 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 şuradan. Allah şuradan lan. Lan giriş yok. Allah sizi belanı versin. Lan duramıyor. Duramıyor adam. Heh. Şuradan gidelim. Ana buradan mıymış? Orada girilmez ki. Ha geliyormuş. Aa geldi. Nerede o kız? Şuradan kaçtı. Onu takip edelim. Geldi. Götür onu dostum. Evet lan. Götürsene lan. Allah Allah bu hiç yetişemeyecek. Oha adammış. Adamı yedi. Tüh. Aa burada. Lan. Lan.
Öldü. Bakalım kimi öldürecek. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, küçük kurbağa. Ben siz orada saklanıyorsunuz, ben de saklanayım. Allah Allah, ne oluyor lan? Oy, korkunç. Korkunç olmaya başladı lan. Çok, çok korkunç olmaya başladı. Aha. Oy, çiğ çiğ yedi, çiğ çiğ. Anam. O adamı da çiğ çiğ yiyecek. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, adamı ye. Evet, ye. Adamı da biz yiyeceğiz. Biz de adamı yiyeceğiz. Biz de o adamı yiyeceğiz. Çünkü o kurban başının alanını yaktı. Takip edin. Lan oğlum. Nerede çıktı lan bu? Buradan değil. Başka bir yerden. Şuradan gidelim. Lan oradanmış. Orada değil. Oo. Evet. Abi gel gel. Çabuk çabuk. Çabuk. Ay gel gel. Gel gel. Gel. Gel gel çabuk. Abi neredesin? Çabuk gel. Çabuk gel. Abi neredesin sen ya? Ana merkez dondu. Aha yedi. Nerede? Nerede? İnşallah güzel bir yerde ölmüştü. Ha şurada. E, çok yakın. Arkadaşlar merak etmeyin. <gasps> Amanın amanın. Önüne geçme. Abicim. Aha. Bak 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 bak. Şu adamı takip edeceğim. Allah lan. Oho. Önce bir şey oldu. Lan. Aa, beni kovalıyor. Beni kovalıyor. Seninle beraber gidecektim. Biz de o kurban yiyeceğiz. Bu adam onu uzak yerlere götürüyor. Adamı takip edelim.
Çiğ çiğ. <gasps> Uy, beni gördü. Kaç. Kaç. Ya da kaçma. Beni görmüş. Hayırlısı artık. Abartmayalım. Lan. Lan beni görmemiş. Buradan girmişti. Şuradan çıkmıştı. Abi gel. Abi seni gördü. Vallahi seni gördü. Oho. Vallahi onu gülen. Onun önüne ben geleceğim ya. Gördü. Gelemedik. Lan. Kimi yiyecek? Kimi lan ya? Beni burada yalnız bıraktınız. Allah. Lan kimi yiyecek? Kurban da biz yiyeceğiz. Evet, çiğ çiğ yedik. Çok çiğ. Neyse arkadaşlar, bugünlükten bu kadar. Yarınki videomu çekeceğim. Görüşürüz.